Herkese merhaba arkadaşlar. ETS 2 oynuyoruz. Traktör taşıyoruz abi. Gördüğünüz gibi yani çiftçi abilerimize buradan saygılar diyorum. Scania var abi. Scania sevmeyen yoktur herhalde. Şöyle bir çalıştıralım o zaman. Ufaktan bir sesini duyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, şöyle bir çıkalım arkadaşlar yavaştan. Siz de bu arada like atarsanız mükemmel olur. Hocam şuradan bir dönebilir miyiz biz? Aman aman. Tonumuz bayağı ağır çünkü arkadaşlar. Bir 20 tonluk yükümüz var arkadaşlar. Yani bayağı bir ağırız. Hocam geç hadi, geç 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 geç. Seni mi bekleyeceğiz biz ya? Güzel döndük hocam, güzel döndük. Bu arada bu tarzda ETS 2 videoları istiyorsanız da yorumları mutlaka yazın arkadaşlar. Çekeceğim çünkü çoğunlukla ETS 2 çekmeyi düşünüyorum. Hocam ne durdunuz lan? Ay anam. Neyse neyse, ceza götümüze girdi gibi. Ama niye ilerlemiyorsunuz ya? Öf. Alo. Hocam hele şükür ya. Seni bekliyoruz burada. Evet yine ağzına sıçtık adamı. Hocam ben şuraya geçeyim de en iyisi yani tırız ama karşıdan gelen olmazsa bir şuradan bir sollayayım ben ya. Güzel yeşil yandı abi, geç geç geç. Hocam bana bir yol vereceksiniz siz ya. Brom geç sen de polis abi. Aman diyelim polis abiler tehlikeli. Şuradan bir kafayı soktum mu? Ama niye bana para giriyor ya? Hani giren girene artık yani. Gördüğünüz gibi 105 bin liramız var arkadaşlar. Şu an benim garajımda hiç tır yok. Evet yanlış duymadınız, hiç tırım yok. Tır alacağım arkadaşlar. Tır için para bekliyorum. 120 bin lira falan biriktirmem gerekiyor. Adam akıllı tır alamayacağım yani. Adam akıllı tır için 250 bin lira, 300 bin lira biriktirmem gerekiyor. Para sıçmadığımız için o parayı da biriktirmeyeceğiz arkadaşlar. Yani o yüzden 120 bin liralık güzel bir tır alacağım. Scania. Çok kaliteli Scania almayacağım tır olaraktan. Güzel bir alırız ya. 120 bin liralık var abi. Scania'dan bir tane alacağım. Bunu alamayız mesela. Şu an sürdüğümü alamayız. Bu 245 bin lira falan. Şu an sürdüğüm. Bu şirketin aracı arkadaşlar. Dur dur dur. Ay ananı. Ya kardeşim sen önüne bakmıyor musun ya? Evet daha doğrusu ben önüme bakmıyordum. Neyse. Hocam ne bekleyin? Geç geç geç. Ay anam geç. Manda güzel ha. Şş. Bu arada araç modu arkadaşlar yükleyebilirim ama sıkıntı yaşayamazsak yüklerim yani. Şöyle bir aracın sesi var ya, mükemmel ya, harbi diyorum. Soldan bizi solluyorlar abi. Yani ağlıyorum ben burada, tırsıyorum. Kardeşim araba olsa ben sizi evet. Buradan devam ediyoruz. Bakalım ileriden kıvrımlı kıvrımlı yollarımız var.
Şöyle ben bir sol şerite geçeyim de abi. Ne olur ne olmaz.
Created with free version for non-commercial use.
Bu arada online videosu da gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi online oynayacağız böyle konvoy falan. Güzel bir şeyler olacak. Benzinimiz yok abi. Benzinle girmemiz lazım. Lan motorumuz arızalandı. Hay sıçayım. Çalıştır burum. Sıkıntı yok. Motorumuz arızalandı arkadaşlar. Yani o kadar kaza yaparsam ben de arızalanırım yani. O yüzden şöyle bir benzinliğe girelim, bir rahatlayalım, anlıyorsunuz. Birazcık uyku gerek yok ama yine de bir şeyler yapacağız şimdi. Dur bakayım. Şuradan bir benzinliğe girelim. İleride tamirci falan varsa tamirciye gireriz. Şu an burada yok abi. Full abi, aynen fulleyeceğim. Yani yapacak bir şey yok yani. Paramız azalıyor. Hem para kazanıyoruz hem de paramız azalıyor. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Gerçekten de mükemmel. Şöyle çıkışımızı yapalım. Hocam benzinliğe bak be. Aa, arkadan tır geliyor. Mükemmel. Sıkıntı yok abi, devam. Hocam gelen yok demiyor. Gelen yoksa hafiften bir çıkayım ben. Tamamdır. Sıkıntı yok. Yardır brom, yardır. 15 saatlik yolumuz var arkadaşlar. Gerçekten de uzun yolumuz var. Evet. Hepsini tamamlamayacağız arkadaşlar, yolun hepsini. Ama yapacak bir şey yok yani. Çünkü bayağı uzun yolumuz var. Parası da güzel yani. O yüzden o kadar uzun. Yani en pahalı işleri alıyorum abi. 6000 liralık iş. Bu arada bu 100.000 lira arkadaşlar, ben nasıl yaptım derseniz oyunun başında zaten kredi çekiyorsunuz. Yani kredi çektiğim için size bağlı yani kredi çekme şeyiniz. Ben kredi çektiğim için bana giriyor. Evet, gerçekten de her gün 2000 lira gidiyor abi. O yüzden bugün benim almam lazım o tırı. Yoksa sıkıntı yani. 2000 2000 gidiyor. O tırı alayım. Paramız zaten kalmıyor. İnşallah batmayız. Skoda'ya bak ne gitti be. Skoda mı lan o öndeki? Ama güzel soladı. Gerçekten de güzel soladı yani.
Created with free version for non-commercial use.
O ne? Eyfel Kulesi mi lan o ne? Eyfel Kulesi gibi bir şey oraya dikmişler ya. Şuradan bir yardıralım. Yardır bro, yardır. Üf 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 üf. Scania efsanesin biraderim. Vallahi hiç aynaya bakmayayım, inşallah kaza yapmam. Yapmadık. Çok şanslı bir adamımdır gerçekten. Nasıl ben bunu oynuyorum derseniz arkadaşlar ETS 2'yi. Videom var brom. Videomu izleyebilirsin. Kanalıma gir. Buradan görürsün. Olmadı bir yoruma falan sabitlerim ben. Yani yorumlarda görürsün zaten. Bir tane videom var çünkü nasıl oynayabildiğimi size gösteriyorum. Yani indirilmiyor bu arada, söyleyeyim yani. İndirmiyorsunuz, oynuyorsunuz. Satın alıyorsunuz ve oynuyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz değil. Haberiniz olsun. Ama ücretsiz oynayabileceğiniz yer de var. Orayı göstermeyeceğim çünkü kaç dakika oynuyordunuz? Süreliydi. Yani yarım saatte. Aynı bunun gibi. Ama sürekli giremiyordunuz. Bunun da sınırı vardı yani. Coin gerekiyordu.
O yüzden sıkıntı yani buranın. En iyisi bu şekilde oynamaktır. Bir tane daha uygulama vardı çünkü. O uygulama sizlik değil buranın yani. Çünkü coin gerekiyor dediğim gibi. O iş. Polis abimize yol var. Yol veririz. Polis abi geç ya. Yok yok yok, yabancı değiliz aynen. Geç buram geç. Geç lan, ay eyvallah eyvallah hadi. Bu polis amcaları ben seviyorum ya. Gerçekten de güzel oluyor. Şu Scania'nın bir içine bakar mısınız abi? Scania'yı seviyorum. Hayalimdeki tır da Scania'dır arkadaşlar benim. Gerçekten Scania severim yani, güzel bir tır. Siz en çok hangi tırı seversiniz arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız mükemmel olur. Ben Scania severim. DAF'ı severim. DAF yeni çıkan 2021. MAN'ı severim. Her türlü tırı severim. Mercedes sevmem abi. Neden bilmiyorum ama ben Mercedes'in her türlü şeyini sevmiyorum. Kötülemek amaçlı değil. Yani her türlü sevmiyorum yani, bilmiyorum ama neyse. Basalım abi. Karşına otobüs geliyor. Karşıya geliyor la o. Vay be. Bu arada 15 saat hemen geçti bakın. Orada altta 13 saat kaldı görüyorsunuz. De bu kadar hızlı gideceğimi bilmiyordum. Şeritten mi gitsem ne yapsam, daha hızlı gidiyorum da. Bir de karşıdan küp diye adam gelmese iyi olur gerçekten. Lan hız limitini geçiyoruz. Buranın hız limiti 50 abi sanırım. Hız limiti geçince bakın sol tarafta haritanın üstünde bizim kaçta gittiğimiz görünüyor zaten. Yani 50'yi geçince kırmızılaşıyoruz. Bakın şimdi geçecek. Hop bak nasıl kırmızı oldu görüyorsun değil mi? Yok abi valla bunlar böyle arkadaşlar. Lan yine motor arızalandı kardeşim ya. Abicim bir yardım, Allah rızası için bir yardım. Usta orada arkada duracağınızı sollayın bir sollayın. Sollayın kardeşim beni ya. Benim araba zaten arıza yaptı. Çalıştır buram. Bismillahirrahmanirrahim. Lan bu araç niye yamuk gidiyor? Yıl 92 burada yol yoktu arkadaşlar. 20 aşağı doğru böyle hep çimenden giderdik yol olmadığı zamanlar. O zaman insan da yoktu yani. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ana. Bu ne lan öyle? Oo, yeni mekan kurmuşlar arkadaşlar. Gerçekten de tebrik ediyorum. Hop. Ne oldu? Korktu abi bak. Korkuyor abi böyle şeyler ya. Hemen önüne kırmış gibi yapıyorum, korkuyorlar. Gerçekten de neden korkuyorlar ben de bilmiyorum. Aa! Lan hayır. Hayır hayır hayır. Dur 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 dur. Abi o neydi lan öyle? Korktum abi, ben şuradan gidiyordum da tır geldi. Korktum yani, üstüme üstüme geliyor böyle, hemen kendim dedim. Böyle korktum yani birden arkadaşlar. Merhaba kanka.
Merhaba kanks.
O Renault abimiz. Sakin bro, sakin. Otobüs var önümüzde. Şuradan güzel bir dönüşümüzü gerçekleştirelim. Gerçekten de bir tık olabilir böyle şeyler arkadaşlar. Yani bariyere de çıkmadık demeyiz.
Hocam çekmiyor çekmiyor. Lan arkada ittirin lan. Geçebileceğim buradan. Geçti gerçekten. Tebrik ediyorum. Şuradan kafayı soktuk mu? Mükemmel. Buranın limiti 50 abi. 50'den fazla gitmememiz lazım. Çünkü ceza girebilir götümüze. Ama olsun. Olsun abi. Biz yine de geçeceğiz. Buradan dönmekmişiz. Oo, bunlar ne olmuş burada ya? Buradan döneceksiniz burada.
Created with free version for
Bas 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 bas. Yardır bunu. Aha. Hız limiti 60. Burada yardır. Bas abi bas. Hız limiti 60 iken ben burada yardırırım. Oo hocam burada ne yapıyorsunuz ya? O kazdı. Bak kardeşim bizim traktörden almış ha bunlar. Lan ne oldu? Evet. Yine istop etti. Gerçekten tır yapımcısına buradan saygılar. Buradan yardır ya. Allah bismillah. Aklıma gelmişti. Gerçekten aklıma gelmişti böyle olacağı. Ama sen ne yapıyorsun? Geri mi gideceksin? İleri mi gideceksin ya? Ya kardeşim sen ne biçim sürüyorsun abi aracı? Buram beni bir bekleyin. Ben mi geçeyim abi? Aman, aman diyeyim ben geçeyim. Sonra niye İstanbul gelişmiyor? Gelişmez kardeşim bu yüzden ya. Kolay gelsin abim, kolay gelsin. Polis vardı. Gerçekten tedbirimizi almamız lazım. Buradan devam, yardır. Yardır yardır. Fazla hızlı gidiyoruz ama. Heh, tamam böyle git. Hello taksim. Taksicilik işinde de para var ha. Harbi diyorum.
Created with free version for non-commercial.
Adamlar güzel para kazanıyor. Bu arada 7 dakika içinde sona erecek. A diyelim. Şimdi burada diyor o Hesprot. Binelim burum. Okey binelim yani. Baya bir yolumuz var. Şimdi gemiyle karşıdan karşıya gideceğiz de o yüzden. Hollanda'ya gideceğiz arkadaşlar karşıdan karşıya. Hadi bakayım. Evet, martılar sesini duydun zaten. Martıları seviyoruz brom. Çalıştır. Mükemmel. Evet, videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.